Halbuki ne büyük heveslerle başlamıştık. Yazın sıcağında zemin taşlarını keyifli keyifli döşemeye başladığımız ağıl tam dört ay öylece bekledi. Sıcaklardan burnumuzu bile dışarıya zar zor çıkartmaya başlayınca bu işi daha serin havalara bıraktık. Olay zaten o ilk direği dikebilmekte. Gerçekten onu yapınca gerisi çorap söküğü gibi geldi. Beton işinde zaten epey ustalaştık. Ertesi gün bel ağrıtsa da bana terapi gibi geliyor bu iş. Yapım süreci boyunca Kürşat gördüğünüz eşkalle sürekli tahtalarla kavga etti. E adam haklı, biri bile düzgün olmaz mı şu tahtaların? Bir daha yapsak asla böyle yapmayız dediğimiz çok şey oldu. Konu tahta değil, siz anladınız. Şu sahneyi Kürşat hikayede paylaştığında birçok kadından çok güzel mesajlar aldım. Ben kendi sınırlarımı test edip yeni şeyler öğrenmeye çalışırken meğer birçok kişiye ilham olmuşum. Ne mutlu bana. Ağılı bitirince bir de çardak yapacağız. O zaman çatı için çok daha güzel fikirlerimiz var. Bu arada biz ilk başta burayı sadece küçükbaş hayvan için tasarlamıştık. Şimdi bir kısmını da kümes yapmaya karar verdik. Ortaya çıkan görüntü çok hoşumuza gidince anlamsız birkaç test yapıp keyfini çıkarttık. Part ikide kapı yapımıyla devam edeceğiz. Laf aramızda diğer kapıyı böyle yapmayacağız. Nedenini merak ediyorsan bizi takip etmeyi unutma.